Şimdi sen inanılmaz bir şov yapacaksın.
Evet abi, inanılmaz bir gösteri yapacağım abi.
Yeter artık. Giy çıkar, giy çıkar.
İyi de daha gösteriye başlamadım. Neden hayır verdiniz ya? Neden çarpıya bastınız ya? Acun abi bir şey söylesene, sen niye bastın abi ya? Bas abi bas bas, sıkıntı yok abi ya. Bas sen de bas ya. Onlar bas zaten. Sen basmasan olmaz yani abi. Bas bas. Bas bas. Abi o zaman ben gideyim abi. Burada daha işim kalmadıysa yani. Nasıl olsa yapmadınız gösteriyi.
Kusura bakma. Yani çok aynı şey olunca bizim programda çok yürümüyor.
Abi içimde kalmasın abi. Bir sahnesini yapabilir miyim abi? İzin verirsen tabii.